Farklı maddelerin sudaki çözünürlüğü ile ilgili yapılacak olan bir deneyde etkinlik için gerekli olan araç ve gereçler listesi şu şekildedir. Listeyi vermişler. Yukarıda verilen listeye göre aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi etkinlik için gerekli değildir diye sormuşlar. iki yüz elli mililitrelik beher glass gerekiyormuş arkadaşlar. E şıkkını eliyoruz. Cam baget gerekiyormuş arkadaşlarım burada elimizde. A şıkkını da eliyoruz. Mezür lazım, yani dereceli silindir. D şıkkını da eliyoruz. Spatül gerekiyormuş. B şıkkını da eledik. Bu çay kaşığına benzeyen metal malzeme spatül adını alıyor arkadaşlar. Doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Bu deney malzemesi gerekli değilmiş. Koray bazı indikatörlerin farklı pH aralıklarında hangi renkleri oluşturduklarını gözlemlemek için deneyler yapmaktadır. Uygun bir cam malzemeye bir miktar baz çözeltisi koyar ve içine turnusol boyası damlatarak cam bagetle karıştırır. Bu indikatörün bazik ortamda mavi renk aldığını gözlemler. Koray'ın baz çözeltisini koymak için kullandığı görseldeki laboratuvar malzemesinin adı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Görseldeki laboratuvar malzemesinin adını istiyoruz arkadaşlar. Elinde tutmuş olduğu şu laboratuvar malzemesi Erlenmeyer olarak bilinen malzeme. Doğru cevap B şıkkıdır. Yukarıdaki laboratuvar malzemelerinden hangilerinin adı karşısında doğru verilmiştir? Deney tüpü doğru arkadaşlar. Büret doğru. Şöyle musluklu, üzerinde dereceleri olan e, uzun ince bir cam. Cam huni değil bunun adı. Ayırma hunisi arkadaşlar. Doğru cevap bir ve iki C şıkkı olmalı. Yukarıda özellikleri verilen laboratuvar malzemesine ait görsel aşağıdakilerden hangisidir? Üzerinde mililitre cinsinden bölmeleri bulunan cam malzemedir. Saf sıvı ve çözeltilerin hacminin ölçülmesi veya sıvıların aktarılmasında kullanılır. Bir yerden başka bir yere aktarırken kullanıyoruz. Çok hassas ölçüm yapmak için de uygun değildir diye vermişler bilgilerimizi. Bu bilgilere göre arkadaşlar benim aklıma dereceli silindir, diğer adıyla mezür geliyor. Yani doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Yukarıda bazı laboratuvar malzemeleri hakkında bilgiler verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verilen malzemelerden biri değildir diye sormuşlar. Başlayalım birincisinden. Alt kısmı musluklu, üzeri çizgilerle derecelendirilmiş boru şeklindeki cam malzemedir. Titrasyon işlemlerinde titre edilecek sıvıyı, sıvıya diğer sıvıyı damlatmak, sıvının hacmini ölçmek ve belirli hacimde sıvı kullanmak için uygundur. Titrasyon işleminde kullandığımız maddenin büreti tarif ediyorlar aslında burada. Altı musluklu damlatmak için kullanıyoruz. Yani B şıkkı gitti. Birincisi büret.
Gövdesi geniş, alt kısmı ince boru şeklinde musluğu bulunan cam kaptır. Zeytinyağı su gibi heterojen sıvı sıvı karışımları ayırmada kullanılır. Bu da ayırma hunisi arkadaşlar. C şıkkı da gitti. Porselen, cam, çelik gibi çeşitli maddelerden yapılmış malzemedir. Katı maddeleri toz haline getirmek, katı bir maddeyi bir sıvı içinde ezerek dağıtmak için kullanılır. Ne bu? Havan dediğimiz malzeme. Metalden yapılmış üç ayaklı malzemedir. Üzerine amyant tel yerleştirilerek ısıtma işlemlerinde kullanılır demiş. üç ayaktan, sac ayaktan bahsediyoruz. A şıkkındaki arkadaşlar pipetimiz açıkta kaldı. Aşağıdaki görselde bazı laboratuvar malzemeleri gösterilmiştir. Bu malzemeler arasında aşağıda verilenlerden hangisi bulunmaz diye sormuşlar. Cam balon bakın burada bulunuyor arkadaşlar. Erlenmeyer bakın şurada erlenler. Birden fazla erlenimiz var. Bunlar erlen. Beher glass baktığımız zaman arkadaşlarım bakın şu beher glass'tır. Mezür bakın şurada gösterilen dereceli silindir mezür arkadaşlar. Bürete geldiğimiz zaman burada büret bulunmuyor. Büret ince cam bir boru şu şekilde. Alt tarafında musluğu var. Üzerinde mililitre cinsinden derecelendirilmiş bölmeler var. Bu şekilde bir cam malzeme. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Seda sofra tuzu kum karışımını bileşenlerine ayırmak ister. Bir deney yapıyor burada. Karışımı bir beher glasa koyarak üzerine yeterli miktarda su ilave eder. Cam bir baget ile tuzun tamamını çözünceye kadar karıştırır. Bir huniye süzgeç kağıdını koyar ve huniye Erlenmeyer'e yerleştirir. Karışımı süzerek süzgeç kağıdını üzerinde toplanan kumu almak üzere uygun bir yere bırakır. İspirto ocağına sac ayağını yerleştirir ve Erlenmeyer'deki süzüntüyü suyun tamamı buharlaşıncaya kadar ısıtır. Su buharlaştıktan sonra geriye kalan tuzu soğuması için uygun bir yere bırakır. Deney sonrasında tüm malzemeleri gerektiği gibi temizleyerek kaldırır. Bu deneyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demişler. Deney etkinlik formunda ısı güvenliği, sıcak cisim güvenliği, kırılabilir cam güvenliği, yangın güvenliği işaretleri bulunmalıdır demişler. Bunların hepsi bulunmalı mı arkadaşlar? Bulunmalı. Neden? E çünkü bak deney okuduğumuz zaman cam malzeme kullanıyoruz. Değil mi? Cam malzeme kullanıyoruz. Daha sonra ısıtma işlemi yapıyoruz. İspirto ocağına sac ayağını yerleştirip Erlenmeyer'deki süzüntüyü suyun tamamı buharlaşıncaya kadar ısıtıyorum. O yüzden ısı güvenliği lazım. E, sıcak cisim güvenliği lazım. Isıttığımız madde cisim ısınacak. E, ateş alev de çıkabilir. Yanıcı maddeler var. Dolayısıyla yangın güvenliğini de almamız lazım. İspirto var sonuçta. E, oradan alev alıp herhangi bir şey, herhangi bir madde yangın çıkabilir. O zaman birinci öncül doğru. İki. Deneyde kullanılan malzemelerden bazıları şeklindedir demişler. Deneyde biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Mesela huni kullanıyoruz. Mesela cam baget kullanıyoruz. Sac ayağı kullanıyoruz. İspirto ocağı kullanıyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Daha sonra başka ne kullanıyoruz burada? Erlenmeyer kullanıyoruz. Bakın deneyde bunların hepsi geçiyor. İkinci öncül de doğru. Deneyde kullanılan kimyasal üzerinde güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Buradaki güvenlik uyarı işareti toksik, zehirli anlamına geliyor arkadaşlar. Biz ne yapmışız? Sofra tuzu, kum karışımını bileşenlerine ayırmışız. Yani burada zehirli bir madde var mı? Yok. Zehirli bir madde olmadığından dolayı da bu işaretin olmasına gerek yok. Doğru cevap nedir? Doğru cevap bir ve iki B seçeneğidir.